Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'da arkadaşlar deste açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar kasa açamıyorum arkadaşlar. Önceki videoda arkadaşlar kasaları açmıştım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar kasa açamıyorum arkadaşlar. Çünkü kasam yok arkadaşlar. Kuantumlarımız var arkadaşlar. Desteler var. Kuantumlardan çok, şunlardan çok mutluyum ya. Pardon, şunlardan arkadaşlar gösteriyorum. Bunlardan mutluyum. İşte arkadaşlar ben sevmediğim desteler size göstereyim şimdi. Buradan. Şunları ve şunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. En çok bunu sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Platin ya. Ne bileyim çıkmıyor. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar Scarlet ile arkadaşlar oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar 10 like gelir mi? 10 like gelirse Scarlet'i alacağım. Scarlet ile oynayacağım. Yatırım açalım. Efsane zaten gelme şansı %100. Makon mu? Bak bu M468'e verseni çok sevinirdim. Şimdi ne açsam? Neon açayım önce. Hadi bak lütfen M468'e ver. SRB. Sanki M468'de vardı benim. Ne verecek ne verecek kartı var. M4A1. Kar 98 ver lütfen. M3 verdi ya. Yüksek ben çok seviyorum. Lütfen M468'e ver. Allah'ım ne olur. Desert Eagle'a verdi. Arkadaşlar destansı geldi. Reflektör verdi. Koltuğa verdi ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız arkadaşlar Zula daha çok gelecek arkadaşlar. Bir de like atarsınız arkadaşlar. Avuka 3 sonunda çıkarttım. Kaç senedir arkadaşlar bunu çıkartmaya çalışıyorum, bir çıkartamadım. Kaç senedir pardon. Bu sene geldi de bu desen. DSR 1 mi? Ben de montaj koyacağım bir dahaki videoma. Demek bak bundan M468'e ver, çıldırt bizi ya. Vermedi. Koltuğa verdi. Desen? Ha bak desen güzel, lütfen ver. Scout'a veriyor. Arkadaşlar kötü şeyler geliyor. 136 mı? Bu arada arkadaşlar BR'ler arkadaşlar ölüm maçı alacağım arkadaşlar. D, S, R, R, R. Şimdi kuantumlara geldik. Bu arada arkadaşlar KD'mi de sıfırlayacağım birazdan. Bak bir dakika, sprey birlikte kullanmaktan şuradan istediği sıfırlama var. Buradan da klan logosu yapacağım arkadaşlar öbür videoda.
Hı, şimdi hadi bunları açacağım. Hadi bir tane güzel bir şey gelir mi? Sunucu da değiştireceğim arkadaşlar. Oh God! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Acayip sevindim. Oh God, işte bende kuantum yoktu. Çok da çıkartmaya uğraşıyordum. Bu arada sunucuda mı açılır? Proyuz ya. Arkadaşlar ilk kuantumdan da gelmezsin ya. PNF mı? Bak Abu Ağacı'nın alemin turuncu bena gelmişti. Şimdi yine geldi. Gelmemişti pardon. Efsane. Şimdi herkes video geriye saracak gelecek mi diye. <laughs> Yanına açtım. Çatır çutur açıyorsun diyecekler. Şimdi klana gireceğim. Şunları açayım. Örgülerin hepsini klandan açacağım. Bu sonda. Desen. Aynısından var. Arkadaşlar cidden yemin ediyorum aynısından var ya. Şimdi klan 1'e girelim. Çantalara girelim. Destlere gelelim. Açalım bir tanecik. Senden güzel şeyler gelir ya inşallah. Kaya var mı? Kay var mı? Tabii ki de Renox Kaya var. Kaya var. Yani neyse işte. Onun videosunu arkadaşlar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Renox'un videosu vardı. Ana Megatron geldi. Bi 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 bi. Klan 2'ye gelelim. Dolu diyor ama giriliyor. Zula seni anlamıyorum. Hadi güzel bir şey. Kar 98 ejder. Arkadaşlar normalde bunların hiçbirisi bana çıkmaz biliyor musunuz? Şans vallahi videonun şansı. Bunu da yani M468'e çıksın yeniden. Ha tamam çıkmadı. Arkadaşlar İnşallah daha güzel şeyler çıkar ya. Bu hadi sonuncu kuantum. Hadi güzel bir şey gelsin. Deserte yok. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim özelliklerini. Buna ne çıkmıştı? Neon desen. D D D D D. Nasıl bebek? Arkadaşlar cidden onlar videonun şansı biliyor musunuz? Normalde bana kesinlikle çıkmaz. Şuna ne çıkmıştı? Buna. Üst eklenti mi? Yok, ön eklenti. Yani bu çıkmıştı. Buna bir şey çıkmamıştı galiba. Fenafal'da bir tane daha mı çıktı? Sanki Fenafal'da gelmişti arkadaşlar. İki tane oldu tamam. Tamam dur. Üstünde var iki tane.
Buna da mı kuantum çıkmıştı? Aynen. Yok galiba. Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Atlantis desen çıktı ya. Avuk ya. Arkadaşlar ben bunu kaç senedir cidden çıkartmaya çalışıyorum ya. Bir senedir yani ben bu kuantumu çıkartmaya çalışıyorum şu silah. Kuantum çıkartmak istiyorum pardon. Üstelik de neon geldi. Yani orada şunu <laughs> Truve'yi dayım takıyor arkadaşlar. Ben takmıyorum yani. Bir kapa oyunu be. Arkadaşlar bak Avuk'la bir el atalım mı? Bence atalım ya. Şunu da bir göstereyim arkadaşlar size. 3 tane kuantum var. Hangisi daha güzel duruyor? Bence bu daha güzel duruyor. Desen. Şuna da Terminator desen çıkartmayı düşünüyorum orada. Çıkartabilir. Bak. Bu desen çıksın bana ya. Lütfen ya. Ben bu deseni seviyorum. Ben ne takmıştım transform? Deagle'a da gideceğim arkadaşlar birazdan. Bekleyin, yavaş yavaş gidiyorum. Sonra ne çıkmıştı? Ah, Omega çıkmış. Desen. Koltuğa da kuantum mu çıkmış? Ha, desen çıkmıştı. Aa, full transform yapacağım ha ben de bunu yakında. Arkadaşlar Deagle'da 4 tane kuantum var. Örneklendi 4 tane kuantum. Raptor. Raptor nasıl duruyor? Ya kötü duruyor. Grafiti. Arda Terminator. Normal. Desen. Sence ben bunların işlerini arkadaşlar hangisini takarım? Şöyle göstereyim. Tabii ki onu. Şu an Galatasaraylıyım arkadaşlar. Siz hangi takımlısınız? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Yorum. Yorum. Bak buna da Megatronik. Tamam, desenlerde bende Megatronik var mıydı? Gümüş var. Aynen. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar şok. Şu an şok geçiriyorum çünkü en sevdiğim şeyler geliyor. Kuantum yani. 2 tane kuantum var Glock 18'e. Tamam. Bundan sonra bir şey yok ya. Ana o ne? Grow'un en sevdiği silah. Grow'un en sevdiği silah. Sık. Sık geldi. Nasıl geldi? Geldi. Arkadaşlar bu videom arkadaşlar bu kadardı arkadaşlar. Güzel şeyler çıkarttım. Şöyle göstereyim, desen çıktı mı ne çıktı bilmiyorum. En sevdiğim işlerim arkadaşlar bu oldu. Şimdi arkadaşlar video bittikten sonra arkadaşlar ben buna bir el atmayı düşünüyorum. Öbür videomda arkadaşlar şey yapacağım.
Avuk'la 5 kişi karşı klandan 5 kişi alacağım ve Kerem'le ikimiz savaşacağız arkadaşlar. Klandan 5 kişi gelecek bize. Bu arada işte klanını da göstereyim şöyle. Degen Ameri Espor. Doku yapacağım ben bunu arkadaşlar bugün. KD, aa dur, KD'mi sıfırlayacaktım. Güzel KD'm olsun diye şu KD'ye bak. Çok kötü. Abi bulamıyorum. Ürünlerde pardon ya. Tek kullanılır arkadaşlar. KD'm nereye gitti? Olamaz, KD'm yok. <laughs> Arkadaşlar ben biraz şimdi gireceğim arkadaşlar. Video bittikten sonra bununla yarayacağım karşıyı. Evet arkadaşlar, bu videom arkadaşlar bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu video arkadaşlar kaç like? 10 like gelirse arkadaşlar Kerem'le arkadaşlar birlikte arkadaşlar şey yapacağım. 1 ve 2 ve 5 yapacağım arkadaşlar. Kerem'le ikimiz olacağız. Klandan da 5 kişi gelecek. Bu videoda değil arkadaşlar. Eğer 30 like gelirse arkadaşlar çekeceğim arkadaşlar. Çünkü 10 like'da ben zor toplarım hemen takım adamlar yani. O yüzden şunu daha demin koltuğu sandım. O yüzden arkadaşlar 30 like gelirse arkadaşlar bu video arkadaşlar onu da çekeceğim. D D D D D D. Evet arkadaşlar, bu videom arkadaşlar bu kadar arkadaşlar. Takipte kalmayı